Arkadaşlar merhaba, yeni bir video ile tekrar karşınıza çıktım. Size karaoke yaptım. <laughs> Güzel ve eğlenceli bir video oldu, giriş oldu. Ümit ediyorum siz de beğenirsiniz. Komik oldu. Neyse, bugün sizlere ayağınızı debriyaja, ya vites değiştirirken ayağınızı gazdan çekmezseniz ne olur? Yani debriyaja bastınız, vites değiştiriyorsunuz, ayağınız da gazda. Bu şekilde kullanım yaparsanız ne olur? Bununla alakalı bir video yapıyoruz. Öncelikle ön bilgi vereyim. Eğer ayağınızı gazdan çekmezseniz vites atarken aracınızın baskısını yersiniz, balatasını yersiniz. Normalde vites atarken ayak gazdan çekilir ve rolanti düşer. Siz ayağınızı gazda tutacağınız için rolanti daha da yükselecektir ve aracın rolantisi yükselecektir. Bu gerçekten bayağı bir merak edilen bir konuydu. Bayağı bir sorusu geldi. O yüzden böyle bir video yapma gereksinimi duydum arkadaşlar. E, bu arada sormak istediğiniz ekstra bazı şeyler varsa sorabilirsiniz. E, siz de yazın. E, aklımıza yatan güzel şeyler olursa videosunu yaparız arkadaşlar. Sizin için yararlı olacak bir şeyler olursa yaparız. Şimdi hemen e, videomuza geçelim arkadaşlar. Ben bu şekilde vites atarak aracı kullanacağım. E, siz de bakın, görün ne oluyor ne olmuyor. E, bununla ilgili en azından bir bilgi sahibi olmuş olursunuz. Evet arkadaşlar, yine bizim e, Karabağlar Belediyesi'nin oradayım. Şimdi Yeşildere yoluna çıkacağım yine e, ve videomuzu yapacağız. Arkadan bir tane de Kawasaki mi o? Motor geliyor. Binlik sanırsam. Ses fena. Evet. <clears throat> Biz e, kendi videomuza geçelim. <laughs> Motordaki hatun e, bize bakıyor. Bu kaldı yolda. Motora şekil. Önümden çekil. Ambulans geliyor bir yerden. Nereden geliyor göremedim. Ambulans geliyor arkadan, evet. Şöyle sağa kaçalım, geçsin. <clears throat> Ortalık biraz karıştı gençler. Mobiletçi arkamda. <laughs> Hadi be birader, bir yapıştırmadın ya. İki ile gidiyoruz bak. Mobiletçi yapıştırır mı diye bekliyorum da. Yapıştırmadı.
Bir uzada uzayaydım be. Bunun egzoz seslerini muhteşem oluyor ya. Neyse uzamadı gençler. Şimdi ben e, <laughs> konuma döneyim. Biraz dağıldık ama olsun. Bak dolmuşçuyu görüyor musun? Bak. Vay şerefsiz ya. Vallahi billahi var ya. Neyse küfür etmeyeceğim. Bu kadar olur ya. Bir geçemedik lan videoya. <laughs> Şimdi en çok merak edilen mevzulardan biri gaza basarak e, vites değiştirilirse ne olurla alakalıydı. Şimdi aracım üçte arkadaşlar. Gaza inciden basıyorum. E, şu an ayağımı gazdan çektim. Bir saniye. Şimdi gaza yüklenip debriyaja basacağım. Bakalım ne olur e, göreceksiniz. Bu oluyor arkadaşlar. <laughs> Şimdi tekrar gaza basacağım. Bakın gaza basarken ayrıyetten debriyaja da basacağım. Yani ayağımı gazdan çekmiyorum. Güneş de vuruyor ya şeye, tam da göstergeye. Yolda biraz kalabalık, biraz zorlanıyorum çekiş, çekimde. Birazdan tekrar yine yapacağız. Ee, şu an yine Yeşildere yolundayım arkadaşlar. Arkamdan da bir tane kamyon geliyor. Huzursuz edip duruyor beni. Şuradan sola atlayacağım ve geçeceğim. Oğlum bu kamyonlar nasıl çıkıyor lan? Sağdaki kamyon. Oy, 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 arkası yıkıldı. Oğlum bugün <laughs> besmele çekelim lan. Yeşildere çok fena. Bak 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 bak. Dayım, dayım gelme. Bugün Yeşildere fena. Ee, şu kalabalıktan çıkmak istiyorum. Evet, kurtulduk. Biz o kalabalıktan yırttık arkadaşlar. Ee, arkası çok fena yıkılıyordu. Ee, yani kim kime dumduma. Herkes bir yerlere e, şey çalıyor. Korna çalıyor. <laughs> Yeşildere yolumuzdan devam ediyoruz. Ee, videomuzu tam net olarak yapamadım. Ee, şu an tekrar deneyeceğim. Ay kedim ölmüş. Kartondu ya. Kartondu aynen. Şuraya düzlüğe çıkayım. Düzlüğe çıkınca e, tekrar yapacağız. Şöyle e, şu tankeri de geçelim. Boşmuş bu arada zaten. Arkada boş yazıyor.
Aslında şu anda yapabilirim ya ama gaza çok dokunmuyorum. Hani çok basmıyorum. O yüzden pek yapmadım. Şu an yapabilirim. Bakın inciden gidiyoruz. Hatta göstergeyi çekeyim. Gene güneş geldi ya göstergeye. Gaza çok az bir dokundum. Debriyaja bastım. Vitese attım. Gençler. Devir sabit kalıyor. Sağa geçeceğim. E, sinyal veremedim. Ee, dediğim gibi arkadaşlar, bu şekilde işlem, yapılan bir işlem tamamen zararlıdır. Debriyajınızın yani baskınızın bitmesine neden olur. Ee, sadece aracınız daha da böğürür. Ee, ayağınızı gazdan çekmeniz gerekiyor debriyaja basarken. Araç sürekli böğürür. Hani boşta basıyormuş gibi düşünün. Çünkü e, şey yapıyor. Baskı motoru boşa alıyor. Şanzımanla <clears throat> motoru ayırıyor arkadaşlar. O yüzden siz bastığınızda da e, baskı balatanızı sıyırıyorsunuz. Yani ömrünü kısaltmış oluyorsunuz. Bu şekilde vites atmanız doğru değil. Oğlum bu Yeşildere niye böyle bu kadar kalabalık ya? Bakın şimdi ikideyim. İkinci viteste. Ayağımı gazdan çektim. Bir saniye, önümüz sıkıştı gene. Ve biri aldım. Durduk. Şimdi birde yapacağım aynı mevzuyu. Şu an duruyoruz hala. Gaza dokandım. Debriyaja basıyorum. Gördüğünüz arkadaşlar. Devirimiz sadece yükseliyor daha da. Şimdi tekrar yapıyorum. iki bin devirden üç bin devire çıkıyor. Çok inceden bir dokunmanız, dokunmanız bile e, bunun için yetiyor. Dediğim gibi e, baskınızı yersiniz bu şekilde kullanımda. Ayağınızı debriyajdan çekmeniz gerekiyor arkadaşlar. Pardon, debriyaj değil, gazdan çekmeniz gerekiyor. E, kafam daldıydı. Lambalara bakıyordum, konsantre oluyordum. Yanlış söyledim. Sorry. Tekrar yapıyoruz. Çok inceden e, şu an bir yokuşu ineyim. Çok inceden gaza dokandım. Normalde devir saatinin aşağı inmesi gerekirken, normal rolanti inmesi gerekirken daha da yukarıya çıkıyor. Bu da demek oluyor ki e, siz e, daha da gaz vermiş oluyorsunuz. Araç hareket, hareket halinde iken. Amcam sen ne yapıyorsun birader? Hadi lan yeşil kırmızıya yakalanacağız.
Evet arkadaşlar, videomuzu yaptık. Ee, gördüğünüz gibi araç e, sürekli devir yükseltiyor. Ben de bu arada arabayı kapatayım. E, geldim çünkü. E, devir yükseltiyor. Normalde deviri düşürmesi gerekirken devrimiz daha da yükseliyor. Bu dediğim gibi baskının, baskı balatanın bitmesine neden olur. E, debriyajda bastığınızda gazdan ayağınızı çekmeniz gerekiyor. Çekmezseniz, tekrardan söylüyorum, baskı balatanız zamanla bitecektir. E, baskınızı bozacaksınız. Vites atarken ayağınızı gazdan çekmeniz gerekiyor. O şekilde debriyaja basıp vites atarsınız. E, umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. E, bu arada ekranda çıkan videolarımı izlemediyseniz izlemenizi öneririm. Şurada, şurada burnumu gösteriyordum ya. <laughs> Şurada çıkan, şurada bak. Nerede o? Şu kısımda. Aynen iki tane çıkan, şuradaki iki çıkan videomu izlemediyseniz izlemenizi öneririm. Şurada da bir tane çıkıyor. Dur buraya da koyayım bir tane. Burada da çıkan ve şurada da arabamın resmi var. Şu kısımda. Dur çeviremedim. Ha, burada. Buraya da tıklayarak e, kanalıma hala abone değilseniz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.